Neden insanlara hakaret edercesine bağırarak konuşuyorsunuz?
L G B T bayrağı taşıdıklarında niye bu kadar kudurmuyorsunuz? Allah sana niye batıyor? İş tüccarıyım. En güzel havlayan iti seçiyorum. Pazara götürüp satıyorum.
Ulan Mansur, ulan çorba morba dağıtıyorum ayağıyla. Sana yürü lan.
Ahlaksız herifler dediniz lan. Adam çıktı uçak gemisi yaptı. Siz değil miydiniz? Siz değil misiniz oğlum bu ülke? Ahlaksız terbiyesiz herifler. Siz değil misiniz oğlum? Ulan, ulan siz on para etmezsiniz lan bizim gözümüzde. Ahlaksız herifler.
İslam adına konuştuğunuzu söylüyorsunuz. Amenna. Bir siyasi görüşünüz var. Eyvallah. Neden insanlara hakaret edercesine bağırarak konuşuyorsunuz? İslam'a zarar verdiğinizi düşünüyor musunuz? İnsanları kırdığınızı düşünüyor musunuz? Ya da liderinize zarar verdiğinizi düşünüyor musunuz? Allah Musa Aleyhisselam'a ve Harun Aleyhisselam'a Firavun'a gidin, İslam'ı tebliğ edin dedi. İkiniz Firavun'a gidin. Çünkü o haddi aştı. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır yahut korkar. Hatta ona karşı yumuşak söz söyleyin. Sesinizi onun sesinden üstün tutmayın diye nasihat etmiştir. Peygamber Efendimiz İslam'ı tebliğ ederken bir ama içeri girer. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ondan yüz çevirir. Sen nereden bileceksin? Belki o arınacak yahut öğüt alacak ya da öğüt kendisine fayda verecekti. Ama kendisini yeterli gören kimseye gelince sen ona yöneliyorsun. Oysa onun arınmasından sana bir sorumluluk düşmez. Allah korkusuyla sana koşarak geleni bırakıyorsun, başkasına yöneliyorsun. Hayır, böyle yapma. Şüphesiz bu Kur'an bir öğüttür. Yani kısacası Allah ayetlerinde tebliğcilere yumuşak sözlü olmayı devamlı nasihat ediyor. Eğer amacınız sosyal medyadan çok para kazanmaksa, gündem olmaksa yaptığınız doğru. İnsanları kutuplaştırarak daha çok like, daha çok izlenme alabilirsiniz. Ama konu İslamsa yaptığınız yanlış. Tebliğ şekli böyle değildir. Size Allah yumuşak olmayı, tatlı söz söylemeyi sürekli nasihat etmektedir. Haşa amacım size akıl vermek ya da nasihat vermek değildir. Ben kimim ki size nasihat vereyim? Sizin ilminiz, bilginiz tabii ki benden daha yüksektir. Ama bu yaptıklarınıza en azından ben katılmıyorum. Sayın Ahmet Şanlı'nın o bayana söylediği söze hiç katılmıyorum. Elbette zamanında bize çok hakaretlerde bulundular. Ama onlar yaptı diye biz de yapmak zorunda mıyız? İnşallah bundan sonraki videolarımızda sizi daha sakin görmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.